Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airfel Kombi'de 28 hata kodu nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. 29 arıza kodu baca sondası açık arızası çözümü. Bu arıza kodunda cihazınızı resetleyin. Eğer arıza devam ediyorsa servis çağırın. 29 hata kodunda baca sondası açık demektir. Bir defa kombi resetleyin, kullanıcı olarak yapmanız gereken bu. Devam etmesi halinde mutlaka airfel kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.